Konya Ticaret Odası, Karatay Üniversitesi, uygulamalı eğitim modeli ve sektörle iç içe akademik yaklaşımıyla öğrencilerini geleceğe hazırlıyor. Üniversite Araştırmaları Laboratuvarı tarafından yayımlanan Popüler Programların Mezun Memnuniyeti 2025 raporuna göre üniversitemiz aidiyet, eğitim kalitesi ve iş hayatına katkı başlıklarında Türkiye'nin en başarılı üniversiteleri arasında. Tüm üniversiteler genelinde İç Mimarlık Türkiye'de 9. Psikoloji Türkiye'de 10. Hukuk Fakültesi Türkiye'de 14. Endüstri Mühendisliği Türkiye'de 15. sırada yer alıyor. Ayrıca KTO Karatay Üniversitesi Kariyer Gelişim Ofisi tarafından hazırlanan Mezun Arama Çalışmaları raporuna göre Makine Mühendisliği bölümü mezunlarımızın istihdam oranı %94, İnşaat Mühendisliği bölümü mezunlarımızın istihdam oranı %87 olarak dikkat çekiyor. Optisyenlik programı mezunlarımız ortalama bir ayda iş hayatına atılırken İç Mimarlık bölümü öğrencilerinin %94'ü kendi alanında çalışıyor. Hukuk Fakültesi mezunlarımız Adalet Bakanlığı Adli Yargı Sınavındaki başarılarıyla üniversitemizi vakıf üniversiteleri arasında 6. sıraya taşırken grafik tasarımı bölümümüzden memnuniyet oranı %100 seviyesinde yer alıyor. Geleceğine güçlü adımlarla ilerlemek ve başarılara imza atmak istiyorsan KTO Karatay seni bekliyor.